Kim o?
Aç kapıyı.
Siz?
Evet, Haluk Mertoğlu'nun ablasıyım.
İyi de ne işiniz var burada?
Hemen buradan gitmeliyiz, toparlan.
Haluk Bey'in haberi var mı?
Tehlikedesin, dolayısıyla biz de tehlikedeyiz. Acele et biraz.
Haluk Bey'le benim bir...
Tehlike Haluk değil, çene çalacak zamanımız yok. Hemen toparlan, dediğimi yap.
Neler oluyor ya?
Çabuk ol biraz. Araba arka tarafta.
Gel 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 gel. Ne taraf burası mı? Zafer Bey. Zafer Bey. Zafer aç şu kapıyı. Zafer Bey. Zafer. Zafer. Kıl payı kaçırdık. Kıl payı kaçırdık. Ne saklıyorsunuz lan siz? Ne saklıyorsunuz siz?
Evet artık söyler misiniz? Kim benim peşimde? Kimden kaçıyoruz?
Evine dönemezsin.
İyi de beni burada tutamazsınız.
Sen de oradaydın değil mi?
Ne?
Haluk'a yardım eden sendin değil mi? O gün o kulübede, Güneş'e.
Ben artık gidiyorum.
Otur yerine!
Benim Haluk'la bir anlaşmam var. Ben o anlaşmaya sadığım, eğer sorun buysa...
İğrençsiniz. İkiniz de iğrençsiniz. Yüzüne bakarken midem bulanıyor. Nasıl yaptın bunu ha? Haluk sana para mı verdi? Bu yüzden mi sustun?
Söylediklerinizden hiçbir şey anlamıyorum.
Otur dedim. Öyleyse bunu dinle.
Ben ona ikimizin de hayatını mahvedecek bir şey yaptım ben.
İçeri girdiğimde kendinde değildi. Gözleri bağlı. Yatıyordu orada öylece.
Zafer. Ben çok, çok kötüyüm. Ne yaptın bana Zafer?
Aşıktım ben. Ben çok kötü bir şey yaptım ben. Çok kötü bir şey yaptım.
Bunlar Haluk'un itirafları. Şimdi sen anlatacaksın.
Bunca zaman Güneş hep o günün suçlusu olarak beni gördü. Hep anlatmak istedim ama korktum.
Teşekkür ederim.
Ona en büyük kötülüğü yapan adamla evlendi Güneş. Haluk yaptı. Her şeyi o yaptı. Duymak istediklerini duydu mu? Bu muydu?
Bunu nasıl yaparsın lan? Nasıl yaparsınız? Siz insan bile değilsiniz.
Bana ne olacak?
İkizler Haluk'un kızları mı? Cevap ver! Aşağılık yaratık, cevap ver!
Ben yıllarca Güneş'e elimi sürmedim.
Anlaşıldı. Haluk'un kızları. Haluk bunu biliyor mu?
Bilmiyorum.
Burada kalacaksın. Kimseyle görüşmeyeceksin. Ben söylemeden nefes dahi almayacaksın. Aşağılık yaratık.
Kızgın mısın hala bana?
Tahmin edemeyeceğin kadar.
Ne yapayım abla ya? Kameranın içine bakıp yalan söyleyemedim.
Haluk, Güneş'ten boşanacaksın. Onu hayatımızdan tamamen çıkaracaksın.
Allah'ım ya. Oh. <laughs> Uzun süre sonra her şey iyiye gidiyor. Güneş sayesinde. Ben hiçbir zaman olmadığı kadar yakınım karımla. O yüzden sen bunu söylememiş ol. Ben de duymamış olayım.
Hiçbir şeyin iyiye gitti falan yok. Hep beraber bir felakete sürükleniyoruz. Ya sen dediğimi yaparsın ya da ben Güneş'le konuşurum. İşte o zaman Güneş seni zaten terk eder.
Ne saçmalıyorsun sen?
Biliyorum. Biliyorum Haluk. Güneş'e ne yaptığını biliyorum. Güneş'e ne yaptığını, ne yaptığını.